Dondurma diyarı Çamardı'nı merak ediyoruz. Dondurma ustaları bu ilçeden çıkıyor. Yurdun dört bir yanında Çamardılı bir dondurmacıyla mutlaka karşılaşırsınız. Aladağların muhteşem manzarası ve dahasını da Çamardı Belediye Başkanı Ali Pınar'dan öğreniyoruz.
Bu haftanın zirve konuğu Çamardı Belediye Başkanımız şu an yanımızda zaten Ali Pınar'la beraberiz. Hoş geldiniz programımıza bu arada.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz başkanım?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Tekrardan ilçemize onur verdiniz. Hoş geldiniz diyorum.
Başkanım şimdi biz tabii Çamardı'nın marka değerlerine baktığımız zaman geçtiğimiz günlerde burada bir dondurma fuarı düzenlendi. Öncelikle bu dondurmanın menşei nereden geldi? Neden dondurma?
Sizin de belirttiğiniz gibi ayın 15'inin 16'sında biz burada dondurma malzemesi ve dondurma ekipmanları adına bir fuar açtık. Bu fuarda yaklaşık Türkiye'nin öncü kuruluşlarının hepsi katılım sağladı, stand açtılar. Bizim burada yaklaşık 3-4 bin hane geçimini tamamen dondurmacılıkla sağlıyor. Akabinde yani kendilerine ait 8500-9000 tane işletme olduğunu tahmin ediyoruz. Yani gerçekten ilçenin en büyük geçim kaynaklarından bir tanesi dondurmacılık. Burada ilk dönemlerde Burç beldemizde bir tane Hikmet amcamız vardı. Hikmet Polat. Bu ilk bu mesleğe İnegöl'le başlamış. Akabinde götürdüğü elemanlar, onlar bu işi öğrendikçe kendi iş yerlerini açaraktan daha sonrasında herkes buradan kendisine bir tane çırak götürüp yetiştiriyor. Ondan sonra onlar dükkan aça aça bu sektör Türkiye genelinde yayıldı.
Peki buranın dondurmasının özelliği ne? Lezzette nasıl bir farklılığı var?
Buranın dondurmasının en ana katkı olan süt ve salebin doğal kullanılması. Meyvelerde bizzat meyvenin kendisi tercih ediliyor. O yüzden diğer bir sürü kurumsal firmalarda olduğu gibi böyle süt tozuymuş, tatlandırıcıymış hiçbir şekilde kullanılmıyor. Tamamen doğal.
Buranın genel yapısını bir çizer misiniz? Nüfusu ne kadar? Halkın geçim kaynağı nedir? Nasıl yaşar Çamardı halkı?
Çamardı'nın merkez nüfusu 4170. Köylerle beraber nüfusumuzun toplamı da şu anda 12.300.
Yalnız burası biraz önce belirttiğiniz gibi gerek turizm, dağ turizmi, gerekse yayla turizmi bakımından yazın 45-50 binler nüfusa hitap etmekte. Onları burada ikamet etmekteler. Size şöyle anlatayım. Yani bu Orta Toroslar dedikleri Aladağlar şu anda 3000 metrenin üzerinde zirvesi olan 30 tane zirve barındırmakta. Öyle de olunca Türkiye'deki bütün hatta dünyadaki dağcıların burası bir nevi Kabe'si gibi. Muhakkak herkes Orta Torosları ziyaret eder, Demirkazık'ta zirve yapar.
Karavan turizmi var mı burada?
O pandemiyle beraber hareketlendi. Yani eskiden karavan olayı burada yoktu. Genelde dağcılar gelir, burada bireysel çadır kurar, 2 gün, 3 gün burada zirvesini yapar, doğayla iç içe kalır, huzuru bulur, morali depolar öyle giderdi. Ama bu takdir edildiği gibi bu pandemi süreci birçok insanların alışkanlıklarını değiştirdi. Ne yaptı? Dediğiniz gibi eskiden bireysel gelenler şu anda ailelerle karavan tarzında geliyor, bir hafta 10 gün konaklıyor, daha sonrasında diğer bölgelere gidiyor. O işte yaygınlaştı.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. İlçemizi anlattığınız, eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Biraz önce belirttiğim gibi her ne kadar geçim dondurmacılık ya dağ ve yayla turizmi olduğu kadar son zamanlarda burada <clears throat> kiraz olayı da çok popüler bir meslek haline geldi. Rakım olarak aşağı yukarı Türkiye'nin en geç hasat yapılan yerlerden biri şu anda Çamardı oldu. Kiraz aynı zamanda Çamardı'nın şu anda markalaşma yolundaki ürünlerin başına gelen bir meyve dalı oldu. Son derece burada kalanların geçim sağladığı, katkı sağladığı, yurt dışına gittiğinden dolayı ülkemize de güzel katma değer sağlayan bir ürün haline geldi.